Türkiye Cumhuriyeti Savunma Sanayii Başkanlığı, Savunma Sanayii Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir başkanlığında bir basın toplantısı düzenledi. Savunma Sanayii Başkanlığı Basın Müşavirliği koordinesinde düzenlenen toplantı esnasında Başkan Demir, Altay Ana Muharebe Tankı projesiyle ilgili olarak bir takım açıklamalarda bulundu. Savunma Sanayii Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından yapılan açıklamada Altay Tankı ile ilgili olarak sözleşmesel olarak T0 artı 18 ay gibi bir sözleşmemiz var. T0 bizim için ön şartlar sağlanıp da üretime hazır hale gelindikten sonraki aşamayı ifade ediyor. Firma elindeki güç paketi, motor ve transmisyon olmadığı zaman T0'ı başlatamıyor. Güç paketi konusunda yapılan başvurunun sonuçlanmadığı durumunda biz T0'ı başlatamayacağımız için bu 18 aylık sürede başlamıyor. Kamuoyuna deklare ettiğimiz bir 18 ayımız vardı daha önce. O zaman çok daha önceden yapılmış başvurunun sonuçlanmasını bekledik. Bu başvuru şu anda pozitif veya negatif bir cevapla karşılaşmadı ve beklemede. Ancak güç paketi için alternatif aramalarımız hızla sürüyor. Onun da çok yakında sonuçlanacağını ümit ediyoruz. Güç paketi sonuçlandıktan ve üretim hattı kalifikasyonu da tamamlandıktan sonra T0 aşaması başlayacak. Ondan sonra 18 ayı da başlatacağız ifadelerine yer verildi. Milli Ana Muharebe Tankı Altay projesi kapsamında seri üretim sözleşmesi 9 Kasım 2018 tarihinde BMC ile Savunma Sanayii Başkanlığı arasında düzenlenen törenle imzalanmıştı. Proje kapsamında ilk seri üretim tank T0 artı 24. ayda teslim edilecek ve Altay T1 teslimatları T0 artı 39. ayda bitirilecek. Bununla birlikte Savunma Sanayii Başkanı İsmail Demir'in direktifleri doğrultusunda sözleşme kapsamında olmayan bir adet Altay T1 konfigürasyonundaki tanıtım tankının T0 artı 18. ayda tamamlanması hedefleniyor. İlk Altay T2 tankı ise T0 artı 49. ayda teslim edilecek ve T0 artı 87. ayda 250 adet tankın teslimatları tamamlanacak. Milli Tank Altay'ın ana proje yöneticisi olan Otokar Otomotiv ve Savunma Sanayi Anonim Şirketi ile teknik destek sağlayıcısı Güney Kore Rotem firması Tankın tasarımı, gelişmesi, prototip test ve sertifika gibi tüm aşamalar için 500 milyon dolar mali kaynak ayrılmıştır. Adını Kurtuluş Savaşı 5. Süvari Kolordu Komutanı Fahrettin Altay'dan alan tankın projelendirilmesine 2009 yılında başlanmıştır. İlk iki prototipi ise 15 Kasım 2012'de tanıtılmıştır ve tank bilirkişiler tarafından tam not almıştır. Altay teknik açıdan oldukça donanımlı, milli tank olarak tarihe geçecek şekilde geliştirilmektedir. Motorunda yerli yapım kullanılan Altay tankı, 1500 beygir gücünde olan motor dizel sistemiyle çalışmakta ve 70 km hızla hareket edebilmekte ve 500 km menzil sağlamaktadır. Altay tankının zırhı ise tank savar füzeler üreten Roketsan firması tarafından geliştirilen ve kompozit ana malzeme olarak kullanıldığı içeriği gizlenen özel bir zırhla sağlanmaktadır. Altay'ın ana silahı ise Güney Kore firması olan Hyundai Rotem ile yapılan teknoloji transferi sonucu Makine ve Kimya Endüstri Kurumu tarafından üretilecektir. 3 kilometre atış menzili bulunan silah 120 mm'lik 55 kalibre yivsiz top tercih edilen tank bu yönde de oldukça güçlü bir teknolojiye sahiptir. 4 kişilik mürettebatın bulunacağı tankın bilgisayar sistemi ise Aselsan tarafından üretilmektedir. Tankın elektromanyetik silahlarla elektronik sistemlerin sekteye uğramasını engelleyecek teknoloji de tankta kullanılmıştır. Keskin manevra yeteneğine sahip olan tankın muharebe ağırlığının 65 ton olacağı düşünülmektedir. Her yönden güçlü bir tank olarak tasarlanan Altay birçok testten geçmektedir. Bu testlerden en çok dikkat çeken ve anlamı olan test ise kış testinin soğuk odalarda değil, Birinci Dünya Savaşı'nda binlerce şehit verdiğimiz Sarıkamış'ta yapılacak olmasıdır.